Bugün size evde mınçıka yapımını göstereceğim. Burada gördüğünüz gibi gayet sağlam bir mınçıka. Şöyle yakından gösterecek olursam iki tahta arasına zinciri basit prototip. Şöyle normal dışarıda satılanlardan daha kaliteli olacağını size vaat edebiliyorum. Burada gördüğünüz gibi üç çeşit farklı renklerde mınçıka var. Bunun yapımını, bunların yapımını öğrenmek istiyorsanız hadi devam edelim. İlk başta böyle bir sopamıza ihtiyaç var. Şu şekilde görülen. Şuradan ben ölçüsünü aldım. Ölçüsü yirmi üç santim civarı. Bir tanesini kestim. Diğerini de keseceğim. İkisini de kestikten sonra görüşürüz. Evet, kesim işlemine geldik. Şuradan alıyoruz. Bende dremel var. Siz testereyle de kesebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bir tane şöyle eşit boylarda tahtamız oldu. Şimdi matkapla şuradan delimlerini yapacağım zincir girmesi için. Önce zinciri keseyim. Evet arkadaşlar, zincirim burada. En küçük zincirden aldım ama yine yine büyük. on iki diş zincir keseceğim. sekiz. Hemen çık, şimdi çok şey çıkacak.
Ne?
Dur pensemi alayım.
Şöyle alalım. Bunu çıkaralım. Wow. Tehlikeli. Tehlikeli. Bunları
Evet geldim, penseyle tutmam lazım çünkü çık oradan, çık, alev çıkacak şimdi.
Ne? Ne?
Dremelle zinciri kesiyorum.
Şeyle de böyle zorla penseyle de yapabilirsiniz. Şimdi oyunlara geçeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi ise şuradan delmelerimiz kaldı. Bunun için deliyoruz. Zinciri içine sokacağız. Daha sağlam olabilmesi için şuradan gördüğünüz gibi ortadan bir tane delik açıyorum. Yapacağım şey şuradan anladınız. Şu şekilde çiviyi çakacağım. Ortadan delikten geçsin ki zinciri içinde tutsun diye. Anladınız siz ona. Evet arkadaşlar. Çivi çakma işlemini de tamamladık. Şöyle göstereyim. Şöyle çivileri çaktım. Çivi pek gözükmüyordu ama içinden geçti yani. Heh, şuradan gözüküyor. Şuradan geçen çivileri görüyorsunuz. Bu şeyi tutuyor. Adı neydi onun? Zinciri tutuyor. Daha iyisini yapmak için şöyle aktivitörlü yapıştırıcı var. Japon yapıştırıcısı gibi ama M D F yapıştırıcısı bu. Ağaç için. Bundan burada kalan boşluğa dökeceğim.
Evet abi ben de
Kalan boşluğa dökeceğim. Orası sanki dolgu düz yüzey gibi olacak.
Nasıl bir ben?
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Odaklı lan.
Kazım, Kazım.
Heh.
Kazım.
Şu içini Japonla doldurdum. Tamamen sapasağlam oldu. Çatlakların içini de Japon demişim şu. Ürünün modeli bu ama bir sürü çeşidi var. M D F kit diyor. Şey söylerseniz aktivitör diye geçiyor bu. Aktivitörlü yapıştırıcı. Mınçıkamız hazır şu anda. Gerçekten çok sağlam. Şu anda sağlam ama yapıştırıcıyı yeni yapıştırdım. Onun için güç testi yapamam. Daha önceki yaptıklarımdan gösterebilirim. Mesela şu şekilde uçları bile hiç belli olmadan normal ahşap boyasıyla gördüğünüz gibi. Gel bakayım seni kaldırayım şundan. Dur bir saniye şunu çekelim. Evet gel bakalım ya. Asıl şunu tutun. Tutun şunu. Sıkı tutun. Kalk hadi. Gördüğünüz gibi çocuğu kaldırabiliyor. Yani daha belki iki adamı bile kaldırabilecek işte. Tamam bırak. Yani sağlamlık konusunda hiçbir sıkıntı yok. Şu şekilde birkaç da hareket izleyerek siz de mınçıka yapabilirsiniz. Görüşmek üzere, kolay gelsin.